Evet, şimdi çorabımın bilek kısmını ördüm. Benim çorabımın ölçüsü şu lastiğin başlangıcından şuraya kadar on santim oldu. Siz de istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. bir, iki, üç model tam, bir de şöyle baştaki yarım model var. Bununla beraber işte dört model diye sayabiliriz. Bu uzunlukta yaptım. Şimdi topuk kısmını yapacağız. Topuk kısmını nasıl yapıyoruz? Şöyle bir model uyguluyorum ben topukta. Bilindik bir tarz ama benim hoşuma gidiyor. Daha güzel ayağa sardığını düşünüyorum. Örmesi de bu şekilde bana kolay geliyor. O yüzden genelde ben çoraplarımda bu topuğu uyguluyorum. Ee, burada yapacağımız iki tane işlem var. Bu iki işlemi tekrar ederek şu kısmı öreceğiz. İlk önce topuğumuzun şurasını örüyoruz. Burası kalıyor. Ee, burada da şunu yapıyoruz. Önce onu da söyleyeyim. Nereden başlayacağımızı. Şimdi şurası benim e, çorabımın başlangıç noktası. Buraya kadar ben e, son sıramı da örüp tamamladıktan sonra ön modeli bir kere daha örüyorum. Şimdi arkaya geldim. Arkayı öreceğim. Bu aşamada artık topuk yapmaya başlayacağım. Yani e, başlangıç yerinde değil, karşı tarafındayım çorabın. Burada iki işlem var demiştim. Birinci işlemim bir tane örmeden al, bir tane düz ör, bir tane örmeden al, bir tane düz ör şeklinde bu sırada şuradan şu noktaya geleceğim. Daha sonra normal düz örgü örer gibi örgümü çevireceğim. Bu sefer buradan bu tarafa gideceğim. Yani ön taraftaki ilmeklerimi hiç örmeyeceğim. Topuğun şu kısmını bitirene kadar, şuraya kadar gelene kadar ön taraftaki ilmeklerimi hiç oynamıyorum. Artık model koyma işlemi bitti. Burası geride kalacak. Burayı öreceğim. Şimdi burada ilk işlemimiz bir tane örmeden al, bir tane düz ör şeklinde olacak demiştim. Dönerken de bütün ilmekleri ters örerek tekrar şu noktaya geleceğim. Aynı işlemi tekrar ederek burayı tamamlayacağım. Yani bu iki işlemi tekrar edeceğim. Bir sırada örmeden al, düz ör, örmeden al, düz ör. Dönüşte her bütün ör, ilmekler ters. Tekrar örmeden al, bir düz ör şeklinde tamamlayacağım. Peki burayı kaç sıra yapmam gerekiyor? Buna nasıl karar vereceğim? Buna da başlangıç ilmeğinize göre karar vereceksiniz. Başlangıç ilmeğiniz kaçsa onun yarısı kadar e, yapıyorum ben. Ha, birazcık fazla yapabilirsiniz. Biraz daha düşük yapabilirsiniz. Bu size kalmış. E, şuradaki yeri belirliyor. Ben bu ölçüleri denediğimde, yani tam yarısına göre yapıyorum ben. E, ayağıma tam iyi oturuyor. O yüzden değiştirme gereği e, hissetmedim. Ama size kalmış. Hatalı da yaptığınız da olabilir burada. Sökmenize gerek yok. Birkaç sıra çok da değiştirmiyor örgüyü. Ee, burada şimdi başlangıç ilmek sayım benim bu çorapta altmış dörttü. Şuradaki Şişlerimde de otuz iki ilmek var. Yani otuz iki tanesi ön tarafta, otuz iki tanesi arka tarafta. Burada toplam otuz iki sıra örmem gerekiyor. otuz iki sıra, e, ördüğüm zaman, e, topuğum tamamlanmış olacak şu kısmı. otuz iki sırayı nasıl sayıyoruz onu da göstereyim. Böyle sıra sayma konusu benim en dertli olduğum şeylerden biridir. E, yani biriydi örgüye ilk başladığım zaman. E, hep böyle emin olamıyordum nasıl sayıldığından. O yüzden ben hani böyle tarzanca derler ya, o şekilde anlatıyorum. Hani bunun bir terminolojik anlatımı var mıdır bilmiyorum ama şuradaki şu kabarık ilmek diyorum ben bunlara. Bu kabarık ilmekleri sayıyorum. Bu ilmeklerin her biri iki sıraya denk geliyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye sayıyorum. Buradaki ilmek sayısı on altı olduğunda, bu kabarık ilmekler on altı olduğunda tam otuz iki sıra örmüş olacağım. Ee, hiç sıra saymayı bilmediğim zamanlarda da şöyle yapıyordum. E, yanıma işte kaç sıra öreceksem o kadar bir şey koyuyordum. Hatta, e, bu şeyler vardır ya, ilkokulda kullanılan sayı boncukları, <laughs> şeyler, fasulyeler. Bir ara gittim o fasulyelerden aldım. Amigurumi yaparken de sıra saymayı bilmiyordum başlangıçta. Emin olamıyordum. O yüzden her bir sıradan sonra bir tane fasulye atıyordum. <laughs> Sonra tabii ki, e, öğrendikten sonra öyle bir şey gerek kalmadı. E, daha teknolojik olarak da galiba sayaç uygulamaları var telefonlarda. Onları da kullanarak ya da bu, e, hani zikirmatik diyorlar ya, onları alarak sıra sayısını sayabilirsiniz. Not ederek yapabilirsiniz. Artık orası sizin kendi yönteminize kalmış. Şuradan şuraya kadar şu belirgin ilmeklerden, e, on altı tane olması gerekiyor. Şimdi bu işlemi nasıl yaptığımızı göstereceğim. Ben, e, düz örgüyü normalde çorapta ilmeklerin yönünde farklılık olmasın diye düz örgü çorapta ve şapkada, bere workshoplarıma da katılanlar bilir. Düz örgü şu ilmeğin, bakın ilmeğin şurasından girerek örüyorum. Yani şöyle alıyorum. Sadece bu topuğu yaparken, e, örmek daha kolay olsun diye, yani dönüşte ters örgüyü yaparken biraz zorlanıyorum ilmekleri böyle attığımda. O yüzden kolaylık olsun diye sadece topuğun şu kısmında bakın düz örgüyü örerken şu arkadan alıyorum. Tekrar göstereyim. <clears throat> Normalde buradan alıyorum ama topuğu örerken şöyle girip şu arkadaki ilmeği örüyorum. Şimdi örmeye başlayalım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. İpim burada duruyor bakın. Şimdi düz öreceğim bir tane. Bir tanesini yine örmeden aldım. Bir tanesini düz ördüm. Bir tanesini örmeden al. Bir tane düz ör. Örmeden aldım. Düz ördüm. Bu şekilde Sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şimdi sadece arkayı öreceğim için burada arkanın ilmeklerini tek şişe düşürebilirim. Daha kolay oluyor böyle. En son düz ördüm. Şimdi örmeden alacağım. Evet. Birinci işlemi tamamladım. Bir tane örmeden al, bir tane düz ör şeklinde. Şimdi bakın çeviriyorum çorabımı. Önce şu arkadaki görüntüyü göstereyim. Böyle geç, e, geçmeli geçmeli bir model oluyor arkada. Şu aradaki ilmekler örmeden aldığınız ilmekler. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim şimdi. İlk ilmeği boşalıyorum. Yani örmeden alıyorum çünkü karşıya geçireceğim. Normal düz örgü mantığı. Şimdi bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Bu tek şişe düşürme olayını siz ikinci sırayı ördükten sonra yapın isterseniz. Çünkü şu an biraz zorladı beni. Biraz ilerleyince tek şişe düşürebilirsiniz. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet. Sıramı tamamladım. Bütün ilmeklerimi ters örerek. Şimdi tekrar dönüyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum.
Bir tanesini örmeden aldım. Bir tanesini düz örüyorum. Örmeden al, düz ör, örmeden al, düz ör. Siz çoraba altmış sekiz ilmek başladıysanız otuz dört sıra kadar böyle öreceksiniz. Çocuk çorabı yapıyorsanız elli dört ilmek başladıysanız çocuk çorabında, pardon elli iki ilmek başladıysanız on üç sıra kadar bu işlemi, yani yirmi altı sıra toplamda arkasıyla beraber yapmanız gerekiyor. Şimdi bunu örelim biz şuraya kadar. Ondan sonra şu kısmı yaparken tekrar görüşelim. Evet. Şimdi çorabımızın topuk kısmına birinci aşamasını tamamladık. Şurayı ördük. Bakın. Bu şekilde oluyor. Arka tarafı hiç ellemedik. Daha doğrusu ön tarafı, yani model koyduğumuz tarafı hiç ellemedik. Şöyle birazcık ördükten sonra da ben tek şişe düşürdüm burayı. Ee, daha kolay olsun örgümüz diye. Ee, en son bütün ilmekleri ters örüp tekrar şu başa geldikten sonra, yani arkayı örmeye başladığımız yere geldikten sonra toplam ben altmış dört ilmek başladığım için onun yarısı kadar, yani otuz iki sıra burayı ördükten sonra artık çorabımızın şu kısmını yapacağız. Bu topuğun arkasıydı. Şimdi altını yapacağız. Bunu yapmak için ilk önce ilmeklerimizin orta noktasını buluyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Evet. Şurası orta noktam benim. Buraya bir tane ilmek belirleyici takıyorum. Siz de bir ip takabilirsiniz, iğne takabilirsiniz. Orta noktayı bilmek için yapıyoruz bunu. Şimdi buradan sonra şöyle bir işlem yapacağız. Şu ilmekleri düz örgü olarak yine yandan alarak, şey, önden alarak öreceğim, göstereceğim size. Düz örgü olarak şuraya kadar gelip öreceğim. Buradan sonra bir iki ilmek öreceğim. iki ilmeği keseceğim. Bir ilmeği örmeden alacağım. Sonra tekrar geri döneceğim. Geri dönerken buraya kadar gelmeyeceğim. Buradan iki ilmek öreceğim. iki ilmeği keseceğim. Bir ilmeği örmeden alacağım. Sonra tekrar geri döneceğim. Yani şu ortaya geldikten sonra buradan gidip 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 bütün ilmekler bitene kadar öreceğim. Tabi burada burayı daha çok gittiğimiz için şöyle bir üçgen oluşmuş olacak. Bakın şurada ilmekler daha azken yavaş yavaş ilmekler artıyor topukta. Şu olayı yapacağız burada.
Şimdi örerken daha iyi anlaşılır nasıl yapacağımız. İlmek belirleyiciyi tam ortaya taktım. Siz kaç ilmek başladıysanız onun yarısı kadar sayıp orta noktayı bulun. Şimdi ben şöyle ilk ilmeği yine örmeden aldım. Bundan sonraki ilmekleri düz olarak örüyorum. iki, üç. Bakın örerken yine şuradan girip örüyorum. dört. Saymama gerek yok. Gerçi artık taktım ilmek belirleyicimi. Hı. Evet, şimdi orta noktaya geldim. İlmek belirleyicimi bu tarafa geçiriyorum. Şimdi buradan iki ilmek örüyorum. Sonra iki ilmek keseceğim. Şimdi burada kesmelerimizin yönü önemli. Kesme yönü ne demek? Şimdi şu çorabımın şöyle tutuyorum, bakın bilek kısmı. Ben şimdi şuraya yapıyorum. Burada baktığımda şuradaki kesmelerim bu tarafa doğru gidiyor. Buradaki kesmelerim bu tarafa doğru gidiyor. O yüzden de kesmelerin yönünü belli etmek için bazı farklı e, uygulamalar yapacağız. Burada keserken, yani ön yüzdeyim ben şu an. Ön yüzde keserken kesmemi şöyle yapıyorum. Düz örecekmiş gibi girip, şöyle göstereyim. Düz örecekmiş gibi girdim, aldım birinci ilmeği. İkinci ilmeği de düz örecekmiş gibi girip alıyorum. Sonra bunları tutup kesiyorum. Bakın böyle yaptığımda kesmemin yönü bu tarafa bakıyor. Şimdi bir tane daha ilmeği örüyorum ve dönüyorum. Döndüm. Şimdi döndükten sonra ne yapacağım? İlk önce yine ilmek belirleyicime kadar öreceğim. İlk ilmeği örmeden geçirdim. Sonraki ilmekleri ördüm. İlmek belirleyicimi atlattım bu tarafa. Şimdi buradan da bir, iki ilmek ördüm. Burada kesme yönüm normal. Şöyle giriyorum.
İki ilmeği kesiyorum. Bakıyorum arkadan da ilmeğim bu tarafa doğru gidiyor. Bir ilmeği de örüyorum, döndüm. Bakın şuradan da kontrol ediyorum. Kesmemin yönü bu tarafa doğru oldu. Şimdi tekrar ön yüze geldiğimde bir tane ilmeği örmeden aldım. Yine ortaya kadar örüyorum. İlmek belirleyicime kadar. Bunu alıyorum bu tarafa. Şimdi diğer tarafı örüyorum. Ne kadar örüyorum peki? iki ördüm. Üçüncü ilmeği ördüm. Dördüncü ilmeğe geldiğimde burada bir delik oluşuyor gördüğünüz gibi kesme noktası. Şimdi burada şöyle yapıyorum. Bu deliğin bu tarafından ve bu tarafından bir ilmek kesiyorum. Yani şunu alıyorum düz örecek gibi. Bunu alıyorum. İkisini birleştiriyorum. Kesiyorum. Buradan da yine bir ilmek örüyorum. Sonra tekrar geriye dönüyorum. Şimdi geriye geldiğimde de bu taraftaki deliğin etrafındaki iki ilmeği keseceğim. Yine bir tane örüp döneceğim. Bu işlemi tekrar ederek buradaki şu şişteki ilmekler ve bu şişteki ilmekler bitene kadar bu işlemi tekrar edeceğim. Yani sona kadar geleceğim. Sonda bir ilmek kalınca diğer şişteki ilmekle ikisini keseceğim. Bir tane öreceğim, geri döneceğim. Aynı şeyi burada da yapacağım. Bütün ilmekler bitene kadar kesmemizi yapalım. Sonra ilmek çıkarma kısmıyla devam edelim.